Merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi profilimi de göstereyim. Şöyle bir profilim var. En sevdiğim savaşçı Edgar. Evet. Yorumlara bekliyorum. En sevdiğiniz savaşçınızı yazın. Yorumlarda bekliyorum. Hmm, kimle oynasam? Moe'yi seçeceğim ben. Moe'yi seçeceğim. Knockout oynayacağım. Çünkü hep hmm, Moe, <laughs> çünkü hep kendime bakıp topa bakamıyorum ki. Yani ben zaten kendime zor bakıyorum. Kendimle zor bak başa çıkabiliyorum. Topla nasıl başıma çıkayım? Çok kötü oldu ya. Ama alacağız, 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 alacağız. Çok iyi. Aldık bence. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl alamazsın ya? Yes, onu ben aldım. Yes, çok güzel. Çok güzel. Yes, çok güzel, çok güzel. Şöyle like atayım arkadaşıma. Şimdi yine ben Moe ile oynayacağım. Moe kasacağım ben. Ben tek hesaplaşma moduna gireyim. Tek hesaplaşma daha iyi. Çünkü eğer dördüncü sırada, beşinci sırada bile olursanız, yani beşten aşağı veya beşinci sıra olursanız size kupa verebiliyor yani. Öyle bir şey, öyle bir katkısı var. Çok iyi. Yes, mükemmel. Çok iyi aldık onu. Çok iyi aldık. Çok iyi aldık.
Şu Colette de gelsin. Oo. Çok kötü oldu aga. Çok kötü oldu. Hayır. Vur. Çok iyi. Çok iyi. dört. Kalan savaşçı dört. Lan oraya gidecek zannettim. üç savaşçı kalan. Çok iyi. Çok iyi. Nerede? Ateş ediyorum ediyorum yok. Burada. Keriz. Gel lan buraya. Hızlı dolduruyor ha. Mükemmel. Birinci sıra oldu. Birinci. on yedi kademeye yükseldi. Şarj bitmek üzere. Hemen şarjı alıp geleyim ben. Hemen şarjı alıp geleyim. Şarj. Şarjı aldım arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Tamam, taktım.
Hemen Moe'yle oynuyoruz.
Bir tek o, o var. on beş lirayı aldılar. Vermezsen atarsın.
Bu reis. Bu reis. Ben de buradan vururum. Hayır ya. Bura bulaşmayacaktım. Çok canı var ve dipten bayağı kötü vuruyor. Neyse ki iki eksi yemişim. İki kupa eksi. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moe, Moe mesela savaşçıların dibine giriyor ya, tam içine. Çok kötü, hmm, çok iyi hasar veriyor. Oo, oo, hayır, hayır. Oo, çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Fang vurmasa. Hayır. Bana gelme bak. Bana gelme. Bak beni de. Sen o gorifi alsan. Ben şöyle kaçayım. Ay. Ah. Uf, çok sıkıntı. Hayır. Hayır ya.
Tek hesaplaşmaya yeniden giriyorum.
Ay,
Moe'ye yirmi kademe yapmam lazım. yirmi rütbe.
Patlıcan da mı aldın? Ben sana patlıcan alma dedim ya.
Arkadaş olmak istiyor. Hemen kaçarım. Güzel. Hadi şuraya gel, şuraya gel. Şu El Primo'ya bulaşmıyorum. Çok canı var ve yol vurduğumuzda da hasar alıyor. Yani şöyle. Tamam. Dört savaşçı. Hayır, arkadaşıma bulaşmazsın. Hayır.
Bunları gene turşuluk mu aldın Serhat?
Evet.
Oha ya.
Onlar şimdi bitmiştir ben gelene.
Sarımsak, sarımsak alman lazım bunları yapmam için.
Yarın alırım.
Ne yarını? Ben yarın gidiyorum.
Dönüşte.
Ay, dönüşte çürür artık. O yeni eski.
Aldıklarını yapalım o zaman ya. Annem yaptı diyorum sana. Nereye koyacağım onları? Dolapta yer yok. Alma artık ya turşulu.
Şöyle. O bizi aldı. Vurmadı ama ben zehirlikte öldüm. Ben de vurmak istemedim. Vursaydım da o beni zaten öldürürdü. Yani. İkinci sıra güzel. Güzel. Yine tek hesaplaşmaya giriyorum. Şu an yükleri alırım. Şu karıyı da alırım. Güzel. Karıyı aldık. Ben bu peynir moya kostümümü bugün aldım. Çok güzel bir kostüm. Hayır. Hayır. Gelme gelme. Yes, güzel. Oo, iki kişini aynı iki kişiyi aynı anda aldım. Yes, ben aldım. Hayır, hayır. Bak arkadaş öldürür. Üç kişi. Bunlar bana saldırır.
Emre on beş dakika geçti.
O tamamdır. Şimdi hallettik. Şimdi hallettik. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi hmm, ne seçsem? Yine Moya seçeceğim. Tek hesaplaşma. Girdim oyuna.
Hmm, girdim. Eskiden aşamalı savaş kartımızda elmas gözüküyordu. Şimdi neden bronz? Çok değişmiş ya. Hmm, bu Brawl Stars. Eskiden ben hızlıca altın bire geçiyordum. Şimdi bronz üçte kaldım ya. Hayır, hayır. Alma ya. Uf. Tamam, üç eksi. Tamam. Yani şu an bronz üçteyim. Eskiden altın birdeydim yani. Hemen bir günde altın bir yapıyordum. Yani şimdi hayır, hayır. Kaç kaç. Şurada hızlandırma modu. Hızlandırma. Aksesuarı da güzel. Çünkü hızlıca kaçabiliyorsun. Hmm, şimdi şurada ben birilerinin ölmesini bekleyeceğim. Son dört savaşçı. Hadi. Son üç savaşçı. Benle birlikte. O iki Kenji. İki Kenji var. Onu aldım. Hayır, hayır. Gelme, gelme. Yenileceğimi zaten biliyordum ya. Çok az kalmış. Çok az kalmış. Hadi bir oyunda. Girdik. Hemen şu yükü ararım. Jack'i ararım.
Jackie'yi almak istiyorum. Kaçma, kaçma. Kaçma Jackie. Yes, aldık onu. Kaçarım şimdi. Kaç, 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 kaç. Şu Amber'ı alsak mı acaba? Alalım bence. Çok iyi. Aldık. Çırrıkta bekleyeyim. Biraz.
Serhat sen bu halden memnun musun? Okulun
Hayır.
Ya ben çıkınca iş yapacağım.
Ya yemek yiyelim ondan sonra çık ya.
Hayır.
Yemek ya.
Dört savaşçı. Son dört savaşçı. Hmm, ben Mercy'yi alacağım. Aldım.
Bak böyle yaparsan bak var ya
Çok kötü vurdu bak.
bağımlılık haline dönüşüyor, tamam mı? Sen ona farklı yollar da açıyorsun. Tamam mı? Yapmaman gereken şeyleri de yapıyorsun. Çocuk artık sorun çözdüremiyor. Oturmuyor, yapmıyor çocuk. Anladın mı? Yapmıyor. Sen bu kadar yükü bana yükleyemezsin. Kendi okuluna aldı.
Yes, güzel hesaplaşma.
Ona bu telefonunu verdi.
Emre.
Melodiye.
Şimdi ben vermiyorum. Buna zorla
Güzel.
Emre.
edemem yani.
Artık tamam bırak Emre.
Alıyor ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum.
Ne arkadaşı?
Görüşürüz arkadaşlar.